Merhaba arkadaşlar. UglyEros T V hoş geldiniz. Bu bir deneme kaydıdır. Gözüm yine sağ tarafta tabii ki her zamanki gibi. Çünkü ee, dediğim gibi şeyi kontrol etmek zorundayım. Yani F P S kaybı yaşıyorum. Hiçbir gereği yokken. Ben yaşadım, ben de bilmiyorum şeyi. Evet. Şimdi bir şeye karar verdik. Kümes, daha doğrusu ahır ve kümes. on sekizinci günündeyiz yaz ayının. Önümüzde sonbahar var. Yıl bitiminde bir de kış var. Kış ayında ekin ekemeyeceğimiz için kümes güncellemelerimizin hepsini yapacağız. Yapabilirsek bir kümes daha yap, şey bir ahır daha yap. O ahırı da güncelleyeceğiz. Çünkü niye? Domuz ahırını ayrı yapmak istiyorum. Teşekkürler. Evet, bunu böyle yapmak istiyorum. Neyse, bugünü bir e, oynayalım. Sonra kaydı denetimli şekilde kapatırız. Evet. Hiç bakmadık durumlara. Stardew şu anda diyor yanıt veremiyor. Bu arada da haşhaş falan ekmeye, evet. İlk oyuna girdiğimizde bir sıkıntı oluyor ama sonrasında bu sıkıntılar kalmıyor. Önce bir hasatları yapalım. Hasatımızı yapalım. Aa, bakın ne var burada. Bakın bakın size anlatacağım. Bakın bakın. Hoppa, aldım. Bu arada çılgın sıcak nemli havada yetişen aşırı sulu bir meyve. Tatlı gibi dursa da gizliden gizliye ekşidir. Hmm. Bakalım. Evet. Ya şu anda bu ayarlar niye böyle? Sen bizden ne istiyorsun? Evet, hemen hızlıdan girişini yapalım. Şöyle. Üstümde şu çiçekleri. Bunlar hep kışın lazım olacak. Kızlara vermek üzere.
Ha, oldu. Sevgi sevgi. Kapat. Hayır ya. Evet. Sevgi sevgi. Fazla içeri girdik. Sevgi. Ama sevgi yetmiyor. Tamam, fazladan alma. Evet, bir tık donduk. Neden donduğumu ben de bilmiyorum. Haydi, küçük şeyler bunlar. Geçeriz. Gereksiz, gereksiz donuk yaşadık. Ya bu oyundan kaynaklı. Oyun son güncelleştirmeden sonra bir hayli sapıttı. İnanın bu şey kaybı başka bir oyun. Assassin's Creed'de yok, öyle söyleyeyim, şu donma hikayesi. Assassin's Creed'de böyle bir şey yaşamıyorum açıkçası. Oynarken. Bilmiyorum ki. Bir saniye de geriden geliyorum sanki. İnşallah seste de bir sorun olmuyordur bu böylece. Bir saniye. Evet. Şu F P S kaybından kurtulmaya çalışıyorum. Şimdi, şimdi hasatımızı yaptık. Ee, kaç? on bine tamamlayabiliriz. on bine tamamlayabiliriz de odun kaç? Bu arada evet. Böyle bir hikaye var.
dört yüz yetmiş beş taşımız var. dört yüz elli, yüz elli bakacağım hangisi için. Şu an Steam Community'den bakıyorum. Büyük ahır için iki yüz taş istiyor. Küme fullleyebilirim. Yani kümesin büyük kümesi yapabilirim. yüz elli taş. dört yüz odun, yüz elli taş. Kümes. Evet. dört yüz odun, yüz elli taş. Bir de on bin G'ye bu işi bağlayabiliriz. Gidelim. Gidelim kümesi büyütelim. Evet. Yapalım bunu. Sat, sat, sat. yedi yüz elli. Dur şunları bir satayım da sat. Şunlar tohum ya. Bunlardan ekeceğiz. Sat. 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 Bunu da satsam sekiz bin küsür lira. Bunları da satsam. Peynirleri de sattım. Ulan. Bekle geliyorum. Sen dur. Sen dur, sen dur. Aa üzeri... Dur belki bir şey daha buluruz. Şeye bir bakalım. Sahile bir bakalım, sahile. Aha kabuk var. Burada da bir cacık yok. Şu Willy'e de kabukları satsak.
Evet. Ee, yıldız meyvemizi de sattı. Sattı mıydık? Bu işi bağlıyoruz. Durum öyle gözüküyor. Yıldız, yıldız meyvemizi de sattı, satarsak bu işi bağlıyoruz. Evet. on bin seksen beş liraya bu işi bağladık. Görüntüde gecikme yok ama seste gecikme var sanki. Bir tık. Bir tık ses. Robin niye yerinde yok ya? Evde kimse yok hatta. Sebastian. Ha, lan Sebastian. Ulan Sebastian. Gel sana dışarı atıştırmalığı vereceğim. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun Sebastian? Neyse. Sebastian da evde yok. Şunlar o kadar önemli ki şunları alacağım. Paylaşayım seninle. Ya siz de hiçbir şey beğenmiyorsunuz be kardeşim. Çim yetiştireceğiz, çim. Madem yerinde yok Robin, bunları yapalım. Burada da bir gizem var.
Evet. Ah, burası. Evet. Son bir kez daha bakalım Robin'e. Yerinde yok. O zaman biz çalışmaya devam edelim. Pardon ya, bu arada neyse. Saati de on yedi yaptık bu arada. Ben çiftliğime döner. Odun ihtiyaç. Bu arada evet, odun ihtiyaçlarımı veririm. Şuradan bir çit yapıvereyim. Taştan da yapabiliyorum ama taştan yapmak istemiyorum açıkçası. Ahşap çit yapayım. Bir tane. Şu, şunu da şöyle keseyim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çiftliğimizdeyiz. Aa, asıl almayı unuttuğumuz şey. Kazmamız. Belki kazmamız yapılmadı ama bilmiyorum. En azından kontrol et, de etmedik yani. Tamam. Ekilebilecek başka bir mısırımız varmış. Turbumuz varmış. Varmış da varmış. Ekilecek yerlerimizi ekelim. Sonuçta paraya ihtiyacımız var.
Güzel. Eksik kalan bir yer var mı? Şimdi bu yirmi arkadaşı ekmem gerekiyor. Ay ben bugün sulama da yapmamışım. Çabuk. Gerçi burası oluyor. Biz bugün ne yapmışız ya? Şu F P S kaygısıyla bu arada uğraşırken oldu aslında olanlar. Şu anda bile var. Evet. Çiftlikte işler bitmez. Para kazanmaya devam. İki peyniri de sattık.
Evet. Bakalım. sıfır kırk. Şeyi de vermedik bir türlü bu balığı. Sat. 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 altı tane de şey yaptım. Tavuklarıma sürp-, sürpriz olsun. Biraz da bunlara sürpriz olsun. Evet. Şu anda büyük kümese, e, geçişe hazırız. Ama ne var? Ne var ki Robin yerinde yoktu. Robin, Robin, e, lütfeder de yerine gelirse biz de, e, yaparız yapacağımızı. Şimdilik, e, kaydı burada durduruyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İnşallah, e, F P S kaybıyla nasıl bir çekim yaptık bilmiyorum. Ama bakalım.